Evet arkadaşlar merhaba. Bugün 22 Ocak 2024 Pazartesi, yeni bir haftaya merhaba diyoruz. Kempton Park'ta İngiltere'deyiz. Evet. Kempton Park'ta bugün 7 koşulu bir sentetik pist yarışları var. Saat 16'da başlıyor 7'li plase. Handikap bir mücadele. 3 yaşlı İngilizler 1200 metreye çıkacaklar. Evet arkadaşlar, bir numaralı Quiet Affair'den başlayalım. Quiet Affair'den çıktık yola. 5 numaralı Bint Havana Gold, Ethan Jones ve 8 numaralı Jungle Dance, Harry Burns. 1-5-8 burası için gayet yeterli gözüküyor. Bungle in the Jungle yavruları çok aslında uyum sağlıyorlar İngiltere'de ama bu ancak ikinci olabilmiş daha. 3 yaşındaki safkan ümit vaat ediyor. Muhtemelen girecektir. Yani hatta bence onu bu Jungle Dance Harry Burns'le ilk ikiye girme ihtimali çok yüksek. Hatta kazanma ihtimali yüksek. Yani bırakın ilk ikiyi. Çok güzel orijin yakalamış adamlar. Karıştırmışlar biraz ama olsun. <clears throat> Evet, altılı ganyan başlıyor. İkinci koşu Maiden 3 yaşlı İngilizler 1400 metreye çıkacaklar. Burada arkadaşlar 2 numaralı Arctic Thunder. David Probert'la Night of Thunder yavrusu. Exit and Excel'den gelme. 7 numaralı Colored Coat Daniel Tudhope. 8 numaralı Hanna Story Gina Mangan. 10 numaralı Post Rider Hector Crouch ve 1 numaralı Aljazur Marco Gianni. Şimdi bu her ne kadar böyle tabii 152 gün sonra çıkıyor meydana bu vatandaş. Biz arka plana attık. Belki de AGF1 çıkacak ama çok bize yani inandırıcı gelmiyor bu atın. AGF1'i de inandırıcı gelmeyecektir. Bilemiyorum yani, buna bel bağlanmaz arkadaşlar. 2, 7, 8, 10 ve 1 numaralı safkanlar. Bir de Galileo Gold bu yani. Galileo değil. Galileo olsa zaten tek atarız biz bunu. Galileo Gold. Yani bu Galileo Gold'lar biliyorsunuz Güney Afrikalarda falan olan safkanlar. Yalnız tabii Kodiak'tan gelme olması hani bir şey anlam ifade etmiş. Hani 82 handikap puan da bayağı iyi yani, gayet iyi durumda. Yani şuraya baksanız işte 47, 58 falan derken bu 82'ye fırlamış yani.
Eğer güzel bir hazırlık yapmışsa, bu tabii dibinde olmadığımız için de bilemiyoruz. Yani yanlış bir yönlendirme yapamayız. Şimdi biz burada bunu size tek atarız. At sonuncu gelir. Ondan sonra buyur buradan. 2, 7, 8, 10 ve 1, 5 at arkadaşlar ama biri bir kontrol edin. Belki de gerekli performansı gösterecektir. Üçüncü koşu. Handikap 4 ve yukarı yaşlı İngilizler 1600 metreye çıkacaklar. Arkadaşlar burada 6 numaralı He's Our Star Rosa Ryan'la ilk atımız. 9 numaralı Gintini Rice Clutterbuck. 10 numaralı Ricardo of Worthing Pat Bradley. 1 numaralı Egoist Kyle Stirtham ve 4 numaralı No Digiti. Burada David Probert'la. Evet, 6, 9, 11 ve 4. Şimdi tabii beşer at beşer at böyle geçiyoruz. Yani sonuçta burada şu Master Craftsman yavrusu var, Şarlatan. Ona da bir bakmak lazım. Ve Marchetti var, Camelot yavrusu. Yani baktığınız zaman arkadaşlar çok birbirine yakın güçte safkanlar olduğunu görüyorsunuz. Biz bu 6, 9, 11 ve 4'ü bir şekilde zorlanarak seçtik. Niyetimiz böyle büyük bir ikramiye hani yakalamak ya da yakalatmak diyeyim. Yakalamak derken yakalatmak. Dördüncü koşu handikap 4 yukarı aşağı İngilizler 1400 metreye çıkacaklar. Evet arkadaşlar, şimdi burada şöyle bir durum var. Normal şartlar altında 5 numara Banko. Tek. David Probert'ın bindiği Magic in the Making. Magic in the Making David Probert'la Banko. Bu saf Amerikan orijinal arkadaşlar. 40 gün sonra çıkıyor meydana. Ancak burada bizi korkutan bir 2 numara var. Kondrativ Wave. Dragon Pulse yavrusu. İrlanda gözüküyor anne baba ama Alman Manduro denen bir tane safkandan geliyor. 202 gün sonra. Biz bu atı hani ikili olarak hani ikililerde bu atı da kullanabilirsiniz belki ama 5 numara burada banko. Yalnız 2'ye bir bakın nasıl bir AGF çıkacak. Merak ediyoruz gerçekten. 5. koşu handikap dışı 4 yukarı İngilizler 1400 metreye çıkacaklar arkadaşlar. Evet, burada bir aksilik olmazsa 2 numaralı Cloud Cover Rosa Ryan'la banko. Rakip 4 numaralı Alcid Billy Logan'la, onu da söyleyeyim size. Diğer safkanların geliri var mı derseniz tabii ki var. Ama bize göre 2 numara Cloud Cover Banko, Night of Thunder yavrusu. Burada diğerlerini geçelim istiyoruz. Rakip de yine orijin çok büyük, önemli bir orijin. Dark Angel, Oasis Dream'den gelme. Yani inşallah yarışı kazanmaz yani biz banko atıyoruz bunu ama rakibini de söyleyelim en azından. 6. koşu handikap 3 yaşlı İngilizler 1400 metreye çıkacaklar. Evet, tabela ayağındayız.
Tabela ayağında 11 numaralı Dandy Sands, Dandy Man yavrusu Connor Planas'la 4 koşuda 65 handikap puan, yanlış anlamayın arkadaşlar. Burada bakın bu vatandaşlar 2, 2, 3, 2, 1 falan filan yapmışlar. Ama bunlar daha yeni koşu, 3 yaşında safkanlar. Bunlar burada bu tabela yaparken bu safkan daha geçen 12 gün evvel dördüncülüğü gördü Dandy Man yavrusu sert gruplarda. Ve buna rağmen 65 handikap puanı ulaştı. Bizim ilk atımız 11 numara.
iPad'in şarjı bitti.
Dandy Sands, Dandy Man yavrusu. 10 numaralı Private Getaway yine aynı şekilde Harry Davis'le.
Precinto. Precinto.
3 numaralı Cross the Tracks Rob Hornby.
On precinto. Bende.
7 numaralı Bits and Bows Safi Osborne. Mutlaka yazalım bu safkanı. 1 numaralı Flag Carrier Hayley Turner ve son olarak 8 numaralı Magic Fluke Marco Gianni.
Ne yapıyorsun sen burada?
Evet.
Korkuyorum tamam.
11, 10, 3, 7, 1, 8 Magic Fluke.
Evet.
Dandyman. Bu da Dandyman yavrusu yalnız.
Tabii ki de içerim.
Evet. Şimdi burada 2 numaralı aslında yine yazılması gereken bir 2 numara var.
Anneciğim. Tabii ki de içerim.
Kingman yavrusu. Bu da 4 koşuda 74 handikap puan'a ulaştı.
Tabii ki de
Bunu da yazalım arkadaşlar. Yani biraz fazla olacak yazma ama 2 tane bankomuz var zaten. Yani tutmak istiyoruz, gerçekten tutmanızı istiyoruz. 11, 10, 3, 7, 1, 8 ve 2. Evet, yine son ayaktayız. Handikap 3 yaşlı İngilizler 2000, ne bu? 2400 metreye çıkacaklar arkadaşlar. Şimdi burada yani öyle enteresan bir koşu ki hepsinin normalde hepsinin geliri var arkadaşlar. Fakat otomatikman Tom Dascombe, şimdi aslında böyle yapmamaları lazım. Tom Dascombe'nin bunların kendi atı bu. Muhtemelen bu kazanacak. Biz bunu banko atacağız 3 numarayı. Ancak yani derseniz ki gelir mi diye, valla bütün buradaki bütün atların geliri var. Bu neden bu atı sokmuş buraya? Red and Blue. Yani bu bunu alacak yani bu antrenör bu koşuyu alacak bir şekilde. Burada Safi Osborne'un Jason Osborne antrenör yaptığı safkan da var.
Colony Survivor'a girelim mi? İki kişi girebilir.
Şeyh Hamdan bin Muhammed burada bakalım ne yapacak merak ediyorum.
Evet, girelim mi? Zombi oyunu. Kendi şeyini geliştiriyor.
Burada otomatikman arkadaşlar 3 numara burada tek.
Kendi çadırını kuruyor.
Rakipleri de hepsi. Yani siz ona göre bakarsınız, değerlendirmenizi yaparsınız diyoruz.
Ordular kuruyor. Ordu
Evet, böylece Kempton Park'la ilgili görüşlerimizin sonuna geldik.
Ordular kuruyorsun. Canavarları öldürmeye çalışıyorsun. Görevler var.
Tüm takipçilerimize güzel bir pazartesi günü ve haftalar diliyorum.
Ölürsen bitiyor oyun. Ölürsen bitiyor.
İyi haftalar olsun hepimiz için.
En baş.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.